Bu şehir birbirini tanıyan insanların şehri. Bu şehir birbirini tamamlayan insanların şehri. Farklı yüzler, farklı sesler, bambaşka yerlere uzanan kökler var burada. Ama hepsi bir arada. 1000 yıllık bir ağacın gövdesi gibi güçlü ve heybetli. Bu yüzden güçlü Hatay. Sevginin, saygının, inancın, dilin ya da ırkın birleştirici tarafında elindeki kültürel mirasın farkında Hatay'ın insanları. Bu yüzden iyi bilirler bir olmayı. Birlik olup ayağa kalkmayı. İşte şimdi tam zamanı. Tüm gücümüzle ayağa kalkma, Hatay'ı hep birlikte ayağa kaldırma vakti.